Öncelikle bu saldırıların amacı neydi? Diğer taraftan da işte başlangıçta da bugünün en sıcak açıklamasıydı güvenlik kaynaklarından aldığımız Milli İstihbarat Teşkilatı ve keza Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da önemli temasları oldu ve bir şekilde şu an itibariyle bir sükunet sağlandı. Ama önümüzdeki süreçte Türkiye'nin oradaki rolü ve fonksiyonu ne olur? Buyurun.
Hı hı. Ee, aslında e, hocam genel çerçeveyi tam kapsamlı olarak çizdi ama bu saldırılarla alakalı olarak belki şunu da hatırlatma defaatle e, önemli olacaktır. E, şimdi biz e, Netanyahu'nun birincisi iç politikada ne, ne zaman sıkışsa dışarıda hemen bir çatışma alanı yarattığını biliyoruz. Son gelişmeler Netanyahu'nun özellikle askere almayla alakalı ultra e, Yahudiler olarak adlandırdığımız grupların tepkisini çekmesi sonrasında elinin güçsüzleştiğini gösteriyor. Yani bir erken seçim sürecine gidebilir İsrail'de. Fakat yirmi yedi Temmuz'da tabii Knesset'in e, biz e, tatile gireceğini biliyoruz. Bu süreç Netanyahu için bir avantaj mı olur? Bunu da e, düşünmek gerekiyor. Bir yandan da dava süreçleri devam ederken, vermesi gereken savunmalar varken e, Netanyahu sürekli olarak dışarıda bir karışıklık, bir karmaşa, kaos yaratıp varoluşsal sorunlar içerisinde İsrail'in bölgedeki konumunu e, bahane ederek aslında ne yapıyor? Kendi elini güçlendirmeye çalışıyor. Bir diğer durumsa Yaprak Hanım, özellikle Gazze konusu, bence bunu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çünkü İsrail ne zaman bir saldırı başlarsa, tıpkı on iki gün savaşı olarak Trump'ın adlandırdığı İran İsrail savaşındaki gibi Gazze'deki gelişmelerin de üstü örtülüyor, maskeleniyor. Şimdi burada Medin gemisiyle başlayan o süreç aslında devam ettirilmeye karar verildi ve biz tam bu esnada yeniden e, İsrail'in dış politikasında e, Süveyda üzerinden Dürzilerin hocam da dediği gibi araçsallaştırılması bağlamında yeni bir e, çatışma alanının başlatıldığını gördük. Yani şunun altını çizelim.
Yani şöyle, özür dilerim, ülkeler tarafından değil belki ama halklar tarafından ses ne zaman biraz daha yükseltilse, öyle değil mi? İsrail böyle bir hamle gerçekleştiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle haklısınız. Ama bunlarla birlikte evet, bu belki uluslararası alanda kamuoyunu oyalama ya da bölgede yaptığı hareketleri maskeleme noktasında olsa da bir yandan da şu gerçek var. Hemen yanı başında Suriye'nin egemenliğinin sağlandığı, istikrarının sağlandığı, toprak bütünlüğünün olduğu bir coğrafya üzerinde güçlü bir aktör konumuna gelecek bir devletle de karşı karşıya gelmek istemiyor. E burada da ne yapmaya çalışıyor? Lübnanlaştırma politikasını ortaya çıkarıyor. Biz Lübnan'da da bunu gördük zaten. Bugün de Suriye bağlamında aynı şekilde devam etmeye çalışıyor. Çünkü istikrarsızlıktan beslenen bir aktör İsrail. E bu noktalardan baktığımızda biz İsrail dediğimizde gerçekten eğer bir çalışmaya başlatıyorsa beş altı tane başlığı aynı anda zihnimizde açmamız gerekiyor. E şimdi bu kadar karmaşık bir süreç içerisinde bir yandan da maalesef ki şunu düşünüyoruz. Türkiye'nin de özellikle bölgeye hani ihtiyaç olması durumunda destek vermesi bağlamında terörsüz Türkiye gerçeği. Şimdi terörsüz Türkiye, terörsüz bölge demek zaten. Bunu sürekli olarak dile getiriyoruz. Ve bu bölgede bu istikrarın sağlanması demek İsrail'in istemediği bir şey. Çünkü bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on yediden bu yana, Balfour'dan bu yana istikrarsızlıkla beslenen bir yapı karşımıza çıkıyor bölgede. Şimdi siz bu istikrarı sağladığınızda ne oluyor? Varoluşsal sorunları bir anda sona erecek bir aktörden de bahsediyoruz. Yani dolaylı olarak Türkiye'nin de yaratmaya çalıştığı, atmış olduğu o adımlar hedef alınmış hale geliyor. Şimdi kümülatif olarak da baktığımızda o zaman buraya karşımıza çıkan tablo çok çok daha vahim bir çerçeveyi ortaya sunuyor. on yedi yıldır abluka altında olan bir Gazze vardı ama yirmi bir aydır açlıkla insanların, silahla insanların vurulduğu bir Gazze'nin yanı sıra Orta Doğu coğrafyasının kaderi de tıpkı bin dokuz yüz on altı Sykes-Picot gibi yeniden şekillendirilip yeniden batılı aktörlerin istediği şekilde belki yönlendirilmeye çalışılıyor. Yani burada ateşkes çağrıları, diyalog çağrıları maalesef ki Birleşmiş Milletler'in ne kadar acziyet içerisinde olduğunu da bize gösteriyor Yaprak Hanım.
Hı hı.
Yani diplomatik baskılar var mı? Var. Ama bunlara dikkate alan bir İsrail var mı? Yok. Bugün Birleşmiş Milletler'in üyesi olan Suriye'ye yapılan saldırı ya da İran'a yapılan saldırı bizim aklımıza şunu getirmeli. İkinci Dünya Savaşı sırasında Etiyopya'ya yapılan, özellikle İtalya'nın yapmış olduğu e, Habeşistan işgali. Şimdi bu dönem içerisindeki acziyet içerisinde olan yapı bugün de bizim karşımıza çıkıyor.
Peki.
E bu da bize o zaman egemenlik noktasında farklı alanları ya da sorgulamaları çıkardığı için geldiğimiz tablo maalesef ki Türkiye'nin buraya el atacağı arabuluculuk noktasında Amerika'da dahil ortak hareket edeceği bir alanın yaratılması ihtiyacı oluyor.
Çok